Fındık üretiminde önemli kayıplara yol açabilen kahverengi kokarca, özellikle fındığın süt olum döneminde mahsulü söküp emerek ciddi zararlar vermektedir. Bu zararın önüne geçmek için Temmuz ayında hasat öncesi mücadele yapılmasının verim ve kalite kayıplarını önemli ölçüde azaltacağı vurgulandı. Düzce İl Tarım ve Orman Müdürü Esra Uzun, konuya ilişkin yaptığı açıklamada, Tarım ve Orman Bakanlığımızın kahverengi kokarca ile mücadele eylem planı doğrultusunda yürütülen çalışmalar sonucunda zararlının bölgemize yeni giriş yaptığı tespit edilmiştir. iki bin yirmi dört sonu ve iki bin yirmi beş başında yapılan kışlak mücadelesiyle popülasyon önemli oranda baskı altına alınmıştır. Ayrıca biyolojik mücadele kapsamında bakanlığımızca üretilen yirmi beş bin adet samuray arısı araziye salınmıştır ifadesini kullandı. Uzun, zararlının istilacı ve hızlı yayılan bir tür olduğuna dikkat çekerek, bugüne kadar elde edilen olumlu sonuçların sürdürülebilirliği için mücadeleyi üreticilerimizle birlikte devam ettirmeliyiz ifadesini kullandı. İl Müdürü Esra Uzun, ilaçlama konusunda üreticilere şu uyarılarda bulundu. İl genelinde doksan beş farklı noktada yürütülen sürvey çalışmalarında bazı fındık bahçelerinde zararlının yaprak altlarına yumurta bıraktığı ve nimflerin yumurtadan çıkışının başladığı tespit edildi. Nimflerin uçma yeteneği olmaması ve hareket kabiliyetinin düşük olması bu dönemde yapılacak kimyasal mücadeleyi çok daha etkili kılmaktadır. Kullanılacak ilaçların bakanlığımızca ruhsatlı olması, ilaçlama öncesi arıcıların mutlaka uyarılması ve ilaçlamayla hasat arasındaki bekleme süresine riayet edilmesi, ürün sağlığı ve arıcıların korunması açısından hayati önem taşımaktadır. Üreticilerimizin kahverengi kokarca ile mücadelede gerekli önlemleri zamanında almaları hem ürün verimi hem de kalite kayıplarının önüne geçilmesi açısından büyük önem taşımaktadır ifadesini kullandı.